Nasıldı?
Güzeldi.
Keyifliydi galiba, değil mi?
Keyifliydi.
Dar bir zaman diliminde yemek yapmak da keyifli bir şey. Bir kere bütün o e, ilk girdiğin zamanki e, şey ruh halin oradaki panikle ve şeyle değişti, değil mi?
Değişiyor. Evet.
Güzel bir şey. Bu yemeğin yaptığı bir şey, meditatif bir tarafı var. Meditasyon gibi bir şey. Her şeyi unutturabiliyor. Peki. O halde Gizem'in çorbasıyla başlayalım. Bir görüntümüzü alalım.
Lezzetsiz bir çorba maalesef. Gizem'in çorbası dediğinde gerçekten o hani gizli bir çorba, içtikçe içesi gelen bir çorba olsaydı belki güzel olurdu. Kıvam olarak istediğiniz buymuş zaten. İstediğinizi yapmışsınız ama benim çorbada istemediğim bir kıvam bence bu.
Ben gerçekten bu çorbayı nasıl güzel dediniz anlamıyorum.
Ne açıdan? Taneli çorba. Siz de blenderdan geçirin. Parça et var.
Ben ete
Blender'ın
Hayır, o blender'a katılıyorum.
değinmedim. Eğer yapsaydınız kıvamı...
Tamam.
Blend, masada
Taneli çorba olması
Yanlış
blenderdan geç.
tamam.
anlaşıldı sanırım, tekrar söylüyorum. Eğer kıvamı, etini dışarıya çıkarıyorum.
Hayır, blender kelimesi geçti. Yanlışım var. Niye, nasıl çıkaracaksınız? İçinde et var hanımefendi.
Ya taneli yapmak isteyebilir de belki lezzeti biraz yerinde bir çorba olsa bu kadar sıvılığı göze batmazdı
Et olabilir. Ben
Farklı konuşuyorsunuz.
ama tamamen lezzet.
İçinde et olan çorba blenderdan geçirilmez.
Bir kere artık aramızda şuna blender değil mutfak robotu diyelim, ne olur. Sürekli bir blender, blend etmek, blender, blend edelim. Mutfak robotundan geçirmek, püre haline getirmek mutfak robotunda.
Doğru şey.
Ee, Gizem'in çorbası evde kaldı. Bir, brokoliler böyle biraz diri olsun istedin ama o brokolileri en son hatta sizi mutfağa ziyarete geldiğimde o çorba fokur fokur kaynıyordu. İçerisine krema atılmış e, bir çorba bir kere o kadar fokur fokur kaynatılmaz. İçerisindeki brokoliler tamamen kararmış ve ölmüş vaziyettelerdi. Allah'tan birkaç tane baby havuç kesip koymuşsunuz. Bir kere baby havuca niye öyle ufak ufak keserek ziyan ettiniz onu da anlamadım. Normal büyük havuç kullanıp onu ufak kesseydiniz hem daha diri kalacaklardı. Baby havuç yapısı itibariyle normal havuca göre biraz daha yumuşaktır. Bir de ufak keserseniz kaynayan çorbanın içerisinde daha da yumuşar. Ee, açık konuşmak gerekirse lezzet anlamında yaptığın çok büyük bir hata vardı. Seni izliyordum. Suyunu katıp çorbayı pişirmeye başladıktan sonra bir daha su kattın çorbanın üzerine. Ee, bunu yaptığın anda bütün lezzeti kaybediyorsun. Brokolileri daha önce bir kaynar suyun içerisinde blanch edip ondan sonra o suyu hiç kullanmadın. Ben bu tekniği brokoliyi bir salatada kullanacaksanız yapın ya da diri yemek istiyorsanız yapın demiştim. Brokolinin suyunu da atarak brokoli lezzetinden tamamen uzaklaştın. Ayrıyetten de bu zaman artık brokoli zamanı değil. Brokoli bitti arkadaşlar. Artık karta kaçıyor. O yüzden brokoliyi özellikle çorbada kullanırsanız bu şekilde çimen tadı alırsınız, yosun tadı alırsınız, ot ve toprak tadı alırsınız. Kartlaşmaya geçtiği için. O çorba e, sıvı bir çimen suyu çorbası tadındaydı benim için. İçerisindeki baharatı yerinde değildi. E, ve maalesef o istediğin o brokolinin o canlılığını Yakalayamadın. Peki çorbayı geçiyorum. Ee, bahçe salatayla alakalı bir video istemedim, e, bir görüntü istemedim. E, çünkü bahçe salata basit bir salataydı. E, maalesef e, son anda o telaşınızın içerisinde o salatayı sosla kardınız ve e, içerisindeki yüksek nar ekşisi, yani o nar ekşisinin salata sosunu hazırlarken gördüm döktüğün miktarı, yüksek nar ekşisiyle o birleştiği anda o salata onlara gidene kadar bütün o yeşillikler de çöktü, sulandılar. E, zira benim benim salatamda da öyle bir durum vardı.
Yeşillikler mi çökmüştü sizin, nar ekşisi mi çok?
E, bende hayır, bende yeşillikler de çökük vaziyetteydi yani. Şöyle ki yumuşak olan yeşillikler kendini salmıştı artık. Orada birkaç tane kök parça vardı, onlar sert olan. Hatta ikinci lokmamda ondan bir tane aldım ee, daha iyi anlayabilmek için.
Bir şey sorabilir miyim? Bir de e, masada nar ekşisi birazcık daha olsun dendi.
Dinlemedeyim.
Hani birazcık daha ekşi olsun, birazcık daha nar ekşisi olsun denmişti.
Olabilir, ekşi kıvamıyla alakalı söylenmiştir o.
Hani size fazla gelmiş. Yani yine pişirmeden ya da önceki
Bana nar ekşisi fazla gelmedi. Dikkat, ne söylediğimi dinleyin.
Ekşi değil mi?
Nar ekşisi fazlalığı, yani yaptığınız sosta yağ ve nar ekşisi değerlerinin farklılığı yüzünden içindeki yeşilliğin kendini salma hızı.
Hı hı. Yani fazla koymuşuz nar ekşisini aslında.
Asitten. Evet, asitten ötürü.
Anladım.
Keyifle yenilebilecek bir salata aslında. Ee, gelelim yöresel lezzet Kayseri yağ mantısına.
Kıyması kızarmış ama hamuru kızarmamış bir mantı gördüm. Yani beğenmedim.
Mantının hamur ve kıyması benim için lezzetsizdi.
Evet.
Ee, yoğurt ve domates sos kullanmasaydınız ben o mantıyı yemezdim.
Ben açıkçası Kayseri mantısı burada okuduğumuzda, hatta burada size de sormuştum bir kaşığa kaç tane sığar diye. Neden cevap vermediğinizi anladım şu anda. Bu sadece bu durum bende mi bir hayal kırıklığına sebep oldu? Bunun yağ mantısı çıkmış olması.
Evet.
Hepimize.
Yoksa
İsim olarak
Orada konuşmuştuk şef içeride hani nasıl beklerdik diye.
sizde de öyle bir durum.
Nasıl bir tabak, nasıl bir mantı.
Yani bu sadece benimle alakalı değil, değil mi? Çünkü ben gerçekten onun, tamam yağ mantısı okey, o da Kayseri'ye özgü bir şey, bir lezzet ama burada yöresel mantı Kayseri mantısı, mantı parantez içinde Kayseri yazdığı için e, direkt kendimi ona odaklamıştım.
Hayır.
Daha sonra yağ mantısı olduğunu öğrendiğimde benim için bir sıkıntı değildi, onu da severim. E, sadece orada da size sordum. Bence yaptığınız mantının içerisindeki hamura et oranlaması yanlıştı. E, o kadar büyük bir parça mantı yapacaksanız içerisinde daha fazla et olması gerekiyordu. Orada mantıyı birleştirdiğinizde yapışması ve yağ ters atılması ki hani açılmasın diye bir tüyo verdiniz orada. Teşekkür ederiz. Ee, velhasıl kelam sizin mantılarınızın kenarı köşesi açılmıştı. Doğal olarak siz onu yağın içerisinde böyle çevirirken de o yağ mantının içine doldu ve içindeki et zaten bir, bir parça et olduğu için o yağ ile o et de kızardı ve dış mantı aslında olması gereken kızarıklığa gelmedi. Ben burada demiyorum ki Sert bir çıtır mantı kızarıklığında olsun. Ama yediğim mantıda hafif bir altın rengi bile yoktu. Ee, bu tabii ki de hamurun mayalanmasıyla da hamurun içinde su yerine süt kullanmanızla da alakalı hamurun daha beyaz kalması. Ee, fakat bana kim hanginiz vermişti o örneği, galiba sen mi söylemiştin? Bana pişi hamurunu çok andırdı. Ee, belki daha bile fazla ince açıp daha bile fazla kızartsanız belki bir kıymalı çi börek e, kıvamında bir hamurdu.
Ee, dediniz ya hani onun kenarı köşesi açılmıştı diye.
Hı hı.
Bohça şeklinde yaptığım için zaten kenarları açık kalacak.
Hayır.
Şöyle göstereyim. Mesela böyle kare bir şeyin üzerine yapıyorum ya hani kenarlarından böyle topluyorum, böyle topluyorum.
Şöyle değil.
O kenarları çiçek şeklinde açık olmalı. Hani fotoğraflarını da gösterebilirim.
Sadece orta noktası birleşiyor.
Kenarları açık olmalı, ortası kapalı olmalı.
Ben hayatımda hiçbir e, Kayseri yağ mantısı olsun, çıtır Bodrum mantısı olsun ya da elde yapılmış normal mantı olsun, hı hı.
Hı hı.
Hiçbir şekilde kapatılan bir şeyin kenarlarının açık olduğunu görmedim.
Siz şöyle hani tam
Bir kere hayır,
Ortasında.
kapanmaktan bahsediyorsunuz.
dinleyin.
Normal şöyle kapatıyorsunuz.
Bu dört, dört köşe var değil mi elimizde?
Evet.
Bu köşeyi buraya aldım, bunu buraya aldım, bastırdım, bunu buraya aldım, bastırdım.
Evet.
Siz diyorsunuz ki buradaki köşelerin açık olması lazım.
Şura, şöyle tam şöyle bir şey olması gerekiyor.
Böyle oval.
Bir tane şöyle.
Üstünün çiçek çiçek.
Kızartma yağının içi, lütfen izleyicilerimiz de bizi bu konuda aydınlatsınlar, yazabilirsiniz. Kızartma yağının içerisine girecek bir şeyin kenarları nasıl açık olabilir? İçi kızartma yağı dolar arkadaşlar,
Şöyle ya.
Tamam.
ters bile çevirseniz.
O, evet ters çeviriyoruz zaten. Direkt yağ içine alıyor. O konuda okey.
Direkt yağ içine alınca işte böyle yanık kıyma çıkıyor içinden ama.
Yanıyor.
Tamam ama hani dediniz ya hani tam kapalı olması lazım diye.
Yangın çıkıyor.
Evet.
Tam kapalı olması gerekmiyor. Gelenekselliğinden bahsettiniz, yapamadınız diye. Tam kapalı olması gerekmiyor.
Eminim Kayserililer bizi izliyordur.
Tam anlatabilir miyim şeklinde?
Beni bu konuda lütfen aydınlatın.
Hatta zaten elli bak şöyle şöyle böyle tam dört tane şöyle şöyle kenarlarında şöyle bir boşluk olması gerekiyor. Çünkü o böyle ortadan kapanıyor.
Arkadaşlar boşnak böreği yapıp fırında bunu pişirecek olsanız benim için kenarlarını açık bırakın derim.
Evet.
Boşnak böreği de mantı gibi kapatılır, bu kadardır ve kenarları çiçek gibi açıktır ki ısı içeriye de temas edip eti pişirsin. Bir yağın içinde kızarttığınız bir kapamanın kenarlarının açık olması mümkün değil. Şu anda görsel bulduruyorum.
Tamam.
Çok iyi olur.
Tabii ki de çok iyi olacak. Sizden rica etsem bir mantıyı görmüşsünüz. Ben burada kenarda bir açıklık görmüyorum. Siz görüyor musunuz?
Bakabilir miyim? Benim gözlerim görmüyor da o yüzden.
Hayır. Benim de gözüm görmüyor.
Git yakından bak, dibine gir, büyüteç vereyim istersen.
Bakın o açıklık orada, şurada
Bir daha açabilirsek eğer.
O baharat.
işte. Göstereceğim onu. Bakın buralar, şu dört tarafından bahsediyorum.
Neyin kenarı?
Şuralardan, şu açıklıktan bahsediyorum.
Arkadaşlar siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Açık. Bakın şurası.
Arkadaşlar bu açı, bu patlamış bir mantı. Bunlar açık değil arkadaşlar. Bunlar baharat.
Bakın şefim şunlar da, hayır şunlar da
Bunlar patlamış mantı arkadaşlar.
Şurada bakın.
Buraya bir bakar
Bahsettiğim tam dedim
Yanlış örnek
mısınız?
ya şöyle olması gerekiyor.
almışsınız.
İşte o orası.
Ya benim işim size bir şey ikna etmek için değil.
Tamam belki de gözüküyordur net.
Seyircilerimiz burada bunu gördüler.
Yanlış olmaması gereken örnek almışlar arkadaşlar.
Siz de gördünüz. İzleyicilerimizden de rica ediyorum. Bu konuda yanlış söylediğim veya düşündüğümüz bir şey varsa lütfen Selen Şef'in takımından çok Gizem Şef'in takımını destekleyebilirsiniz.
Ha, tekrar söylüyorum, kenarları şöyle şöyle olmalı.
Gizem şefin takımı değil, ikimizin takımı. Ben de şef olarak.
Dikkat! Şef olan sensin ve sana bunun uyarısını daha önce de yapmıştım.
Evet. Evet.
Hiçbir şekilde sen konuşmuyorsun.
Ben konuşuyorum.
İçeride sürekli o konuşuyor, sürekli o cevap veriyor. Sana dönüp bugün yemek pişirmede bile taş koydu.
Hangi konuda?
Her konuda.
Ha, çorbayı zaten ona bıraktım şefim.
Taş koydu.
Biz...
Sana dön, sen döndün ona benim tabağıma fazla mantı koydu ve misafirlere yetmeyecek dedim, demene rağmen dönüp bir de ondan sonra sanki haklıymışsınız gibi tek mantı servis ettiniz.
Ama onu hesapladım, vardı orada yağ.
Karıştırmayın.
Yağda hala mantımız vardı.
Bana, bana nasıl?
Fazla.
Yağda hala
Yetmediğinden gelmiş, gördün mü?
pişmemiş olan mantılardan bahsediyorsun.
Ama hayır, onları onların amacı zaten fırında da.
Sen benle tartışmayın ya.
Tamam şefim, haklısınız siz.
Olur mu? Haklıyım tabii. O yüzden şefim ve burada duruyorum.
Doğru. Evet doğru.
İrmik helvasını alabilir miyiz lütfen görüntüsünü?
İrmikleriniz hiç güzel kavrulamamış. Vanilya hiç yakışmamış.
Afiyet olsun Berna Hanım. Bekle.
Peki. Neyse ben oy verirken yapamıyorum ben.
İrmikler tam kavrulmamasına rağmen lezzetli olmuş. Ben beğendim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Baymadı beni yerken.
Hı hı.
Dondurma da hafifletmiş. Fındık yerine küner içi olmasını tercih ederdim. Onun aroması daha iyi oluyor. Ee, ben pişme olayı olarak biraz daha pişmesini istiyorum. Daha helmeli olarak. Tane tane pilav gibi değil ama burada Taylan şefim dediği gibi ikisinin arasında kalmış.
Pekala. Helva dediğiniz doğru, biraz daha kavrulması gerekiyordu. Biraz daha sarı bir renk alması icap ediyordu. Üzerine bir de tabii süt eklemesi gelince rengi daha da fazla açıldı. İçerisindeki şeker oranı yeterli, baymayan, Gökhan'ın da dediği gibi bir yapısı vardı. Tercihim biraz daha kavruk irmik tadı alabilmekti. Onun dışında dondurma lezzetliydi.
Do- dondurma mı lezzetliydi, irmik mi lezzetliydi?
Hayır, onun dışında dondurma lezzetliydi derken irmik helvası lezzet anlamında yerindeydi diyorum.
Ha tamam. Aa, onu duymam yeterliydi.
Yes! İrmik helvasını başardık çünkü, değil mi?
Evet.
Biraz daha kavrulması gerekiyordu ama. Biraz daha altın sarısı bir renk alması gerekiyordu.
Korktum.
Ne oldu?
Korktu.
Korkuttunuz bizi.
Biz alışkınız aslında pek korkmadan.
Bir daha buraya.
Masalara
Alışkınsınızdır diye vurdum ya ben
Evet, masalara
vurmalar hep oluyor ya burada.
masaya.
vurmalar alışkanlık.
Bir daha buraya oturmayacağım. Ben buraya oturmayı iyi zannediyordum.
Ee, <laughs> ne oldu? Sen misin?
Şu tarafa oturacağım şimdi. <laughs>
Dediğim gibi irmik helvasının biraz daha kavrulması gerekiyordu. Ee, o yağı biraz daha irmik helvasını kavururken içerisine böyle blok yağ attınız. Ve o blok yağıyla böyle çevirdiniz. Aslında o yağı önden atıp yağı biraz daha fazla kızartıp ondan sonra irmiği atsaydınız tavanın içerisine ve kavursaydınız daha kızarmış, daha güzel sarı renkte bir irmik alacaktık. Lezzet anlamında bayan bir lezzeti yok. Biraz daha kavrulmuş irmik lezzetine ihtiyacı olan bir irmik helvasıydı. Malumunuz zaten süt, vanilya ve şekeri yani bana da yoğurt ve sos gibi sürseniz <laughs> lezzetli bir tatlı haline gelebilir. Oldu olmadı, şimdi puanlamada göreceğiz. Final öncesi son günümüz. Misafirlerimize bir öncelik vermek istiyorum. Cemile Şef, sizi puanlamaya alabilir miyim?
Tabii ki.